Narsisizm. Narsisizm. Söylemesi bile zor ama bazıları çok kolay narsist olmayı başarabiliyorlar. Bugün narsistlikten bahsedeceğim, narsisizmden bahsedeceğim. Narsistlik kişinin kendisine tapması, kendine aşık olması demek. Erkeklerde kadınlara oranla daha çok görülüyor. Pek çok ilişki erkeğin narsist olması ve bunu kabul etmeyip değişime direnmesi sonucunda bitiyor. Şimdi size narsistlerin özelliklerini anlatayım. Bakın bakalım çevrenizde bu özelliklere sahip insanlar var mı? Öncelikle kendilerine hayrandırlar. Onlara göre kendileri mükemmeldir. Başkasının düşüncesine tahammül asla etmezler. Başkasının hakkına saygı göstermezler. Daima kendilerini haklı görürler. Hep başkaları suçludur. Her zaman en önde, en gözde hep tek olmak isterler. Empati duyguları sıfırdır. Kendilerini asla başkasının yerine koymazlar. Her şey sadece kendileri için vardır. Başkasının zararına olup olmaması hiç önemli değildir. Kendi çıkarlarına uygun olsun yeter. Problem değil. Kolay saldırganlaşırlar. Asla eleştiri kabul etmezler. Dünyanın merkezidirler. Dünya sanki onların etrafında dönüyordur. Kendi sorunları dünyanın en önemli sorunudur. Kendi sorunları değilse dünya yansa umurlarında değildir. Herkese kulp takarlar, şakşaklanmaktan, pohpohlanmaktan haz duyarlar. Evlilikleri zordur. Çünkü fedakarlığı hep başkalarından beklerler. Çünkü onlar uğruna her türlü fedakarlığın yapılacağı kişidirler. Vermezler ama alırlar. Aşkta bile beğenilmek için vardırlar. Başkalarının hakkını çiğnemekten çekinmezler. Hatta hak çiğnediklerinin farkına bile varmazlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? İçlerinde çok büyük bir eziklik vardır. İşte bu ezikliği kapatmak için tüm bunları yaparlar. Kişiliklerinin eksik yanlarıyla yüzleşmek yerine eksikliklerini başkalarının masumiyetlerine dil uzatarak kapatmayı ve kendi vicdanlarına karşı dürüst olmaktansa ağır kusurlarını yükleyecek bir günah keçisi bulmayı tercih ederler. Bu insanlardan uzak durun. Umarım insanlık daha güzel bir yere gelir ve sizin gibi güzel insanlarla birlikte yaşarız. Şimdiki videoyu izleyin. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.